Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bugün sizlerle aklınızdaki kişi bugün size dair neler düşünüyor, neler hissediyor açılımınızı yapmak için karşınızdayım. Açılımım her zaman olacağı gibi kolektif bir açılım olacak. Sizler kendi hikayenize uyanı alacaksınız. Uymayanı da evrene geri iade edeceksiniz. Bireysel danışmanlıklarım için yorumlara sabitleyeceğim WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabiliyorsunuz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz canlarım. Bu arada özel danışmanlıklarımda kampanyam var. Lakin WhatsApp numaramızı yorumlarda sabitli bulabilirsiniz. Ama asistanımız 3-4 kişinin asistanı olduğu için tarot bakımı hakkında bilgi almak istiyorum dediğinizde asistanım sizlere yardımcı olacaktır. Evet. Sizlerle güzel bir açılım yapalım. Aklınızdaki kişi bir bakalım. Size dair neler düşünüyor, neler hissediyor bugün, planlarında neler var? Ben tabii ki kanalımın abonelerine niyetliyimdir. Sizler de niyetlerime dahil olmak, emeğime saygı göstermek, aramızdaki alma verme dengesini korumak için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Bu durum gerçekten beni ziyadesiyle mutlu edecektir. Evet, şöyle kartlarımı karıştırıyorum. İlk önce tabii ki bir güncel enerjileriyle başlamak istiyorum. Bir bakalım. Aklınızdaki kişi güncel enerjilerde neler hakimmiş. Bu arada cam açık biraz canlarım. Ses sizlere geliyorsa kusura bakmayın lütfen. Çok sıcak. Bazen nefes almakta dahi zorluk ve sıkıntı çekiyoruz. Evet, şöyle alayım. Bir bakalım o aklınızdaki kişi bu sabah hangi enerjilerle güne uyanmış? Bugün hangi enerjiler üzerinde hakim? Şimdi bir kere ilk gözümüze çarpan şu ki siz ona o kadar koşulsuz sevgi vermişsiniz ki, siz ona o kadar masum enerjilerle, o kadar saf enerjilerle, o kadar koşulsuz bir şekilde sevip sevmişsiniz ki kesinlikle buna odaklı olduğu bir gündemle bugün uyanmış. Yani evet, o beni seviyordu. Onun bana karşı masumane ve temiz duygularla hissiyatları vardı ama ben onun değerini, kıymetini bilemedim. Ben sürekli ona karşı bir strateji yaptım. Olanı olduğum gibi yansıtmadım ve Sürekli onun arkasından işler çevirdim. Sürekli ona sıkıntılı süreçler yaşattım. Ben onun hiçbir zaman değerini ve kıymetini bilemedim. Bunu fark ettiğim bir süreçteyim. Ama biliyorum ki içimi darlayan bu kara bulutlar da dağılacak, sıkıntılı süreçler bitecek ve gökkuşağı bizim için bir kere daha açacak. Her şey son derece yolunda ve güzel ilerleyecek. Ben kesinlikle bunu biliyorum. Ama stratejik yaklaşmaya çalışıyorum. Yani hep böyle yaptım. Hep sen ilgi göstersen, değer göstersen el üstünde tut. Ama ben sana karşı bir şey göstermeyeyim ve sunmayayım. Senin her daim koşulsuz sevginden, koşulsuz anlayışından faydalandım dediği bir gündemle gözünü açmış. Ama bu konuda bir iyileştirme sürecine girdiğini bizlere söylüyor. Aynı zamanda hem sizin koşulsuz sevginizden faydalanmış hem de birçok gönül dostum beni dinleyen maddi olarak da ona çok büyük desteklerde bulunmuşsunuz. Her dakika belki yanında durmuşsunuz. Elinizden geldiğince maddi manevi imkanları paylaşmışsınız, değer vermişsiniz, sunmuşsunuz. Bakın bu konuda da size bir adaletsizlik yaptığını söylüyor. Yani belki ben hem onun sevgisinden hem de onun maddi konularda olan refahından faydalandım ve hiçbir şekilde ona karşı adil ve hakkaniyetli bir şekilde davranmadım. Ama şu anda gündeminde bu konuyla ilgili bir adalet arayışı içerisinde. Gerçekten bu konuyu artık adil ve hakkaniyetli bir şekilde çözelim dediği gündemi söz konusu. Çünkü size karşı çok büyük özlem içerisine girmiş. Size kavuşamamaktan gelen büyük bir özlem içerisinde, üzüntü içerisinde, hasret içerisinde ve şu anda özüne rastladı, Mevla'ya vardı, tekamülü öğrenmeye başladı, kendini sessiz çöllerde kalmış gibi hissettiği bir gündemi de bu sabah itibariyle enerjilerine yansımış bir vaziyette. Ve evet, ara bozucu kimseler olmuş olabilir. Ya aranıza gerçekten yılanlar girmiş olabilir. Ya araya gerçekten yılanlar girmiş olabilir bazılarınızda. Bazılarınızda da aklınızdaki kişi o kadar size karşı can yakıcı sözler sarf etmiş, sinsilik yapmış, o kadar arkanızdan planlar yapmış ki bu durum gerçekten onun canını da şu anda yaktığını bizlere söylüyor. Ama ben diyor hala vazgeçmedim sende. Bakın gündeminin merkezinde bir vazgeçme var. Ben hala vazgeçmedim senden ve doğru olduğuna inandığım sevginin artık arkasında durmak istiyor. Bu sevgiye sahip çıkmak istiyor ve değerlerimi korumak istiyorum dediği bir süreçten geçtiğini bizlere söylüyor. Şu anda inan ki hayatımda o kadar çok şey oluyor ki belki hayatımın en zor zamanlarına, en sıkıntılı süreçlerine, çok olumsuz olan gündemlerden ve süreçlerden geçiyorum dediği ve bu durum beni hüsrana uğratıyor, şaşırtıyor. Sürekli hayatımda olumsuz bir takım durumlar var dediği gündemi söz konusu.
Bu yüzden hem kendini inzivaya çektiği, hem kendini dinlenme alanına çektiği ve sanki bu dinlenme sürecinde biraz daha yenilenerek, biraz daha ruhunu, bedenini şifalandırarak, temizleyerek ayağa kalkabileceğine inanıyor. Ve açıkçası bu süreçle ilgili bir mucize de bekliyorum. Çok fazla dualar ediyorum ve biliyorum ki bu dualarım duyulduğuna, cevaplandığına inanıyorum. Her şey umduğumdan çok daha güzel olacak. Bütün mucizeler benimle. Evet, zorlu ve sıkıntılı bir döngüden geçiyor olabilirim. Hayatımın birçok alanında zorluk ve problem olabilir. Ama ben bunların altından da kalkarım. Bunları da aşarım. Sadece birazcık benim dinlenmeye ve bu süreçte yenilenmeye ihtiyacım var dediği gündemi de var. Ve aynı zamanda bu süreçte gerçekten kendine karşı dürüst olmaya çalıştığı, kalbinin gerçek arzusu ne diye kendisine sorduğunu ve bu süreçte ilahi tutkuyla size bağlı olduğunu, size karşı engel olamadığı bir şekilde içinde arzu ve istek olduğunu bizlere savunuyor. Ve bu öyle bir arzu ve istek ki kendimi senden hiçbir şekilde geri alamıyorum dediği gündeme de vesile oluyor diyebilirim. Şu anda o kadar çevresinde dost gibi görünen düşmanları var ki birazcık bunlarla uğraşıyor, birazcık bunlardan da canı yanmış ama ne olursa olsun bakın tazelenecek. Ben diyor tazeleneceğim, ben diyor şifalanacağım, ben diyor umutlarım çiçek açacak, ruhum tazelenecek, canlanıp yenileneceğim dediği bir enerjide, ruh halinde bugün hakim olarak gözüküyor canlarım. Biliyorum sizlere bazen çok ses geliyor, kusura bakmayın lütfen. Dün bu yüzden sırf video çekemedim olduğum yerde çünkü çok fazla ses var, imkanlar elverişli değil. Ama sizi de videosuz bırakmak istemedim. Bu konuda gerçekten anlayışınız için şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, aklınızdaki kişinin bu sabahtan itibaren anlık gündeminde bunlar hakimmiş. Peki bir de düşüncelerine bakalım. Düşünceler ve duygular diyelim. İkisini bir arada bakalım. Aklınızdaki kişi bu sabah uyandığı andan itibaren size karşı hangi düşünceler ve duygularla uyanmış? Bir buna bakalım. Size karşı hangi düşünceler ve duygularla uyanmış? Çok dalgın ve düşünceliyim diyor.
Şimdi ilk verdiği kart çok fazla dalgın ve düşünceli olduğunu var düşüncelerinde. Yani çok fazla dalgın ve düşünceliyim. Çok fazla bir şeylere kafa yoruyorum ve gerçekten kendimi çıkmazda hissettiğimde ya da işin içinden çıkılamaz hissettiğimde nasıl bu yolu sağlamlaştıracağım, nasıl bu süreçle ilgili olumlu döngüler kıracağım, bulacağım. Bunu bulmaya çalıştığım bir süreçteyim aslında diyor. Çok bir şeylere kafa yoruyorum. Hani sen belki farkında değilsin, sen belki işin laylomundasın veya sen belki bir şeyleri fark edemiyorsun ama diyor size ben çok düşünüyorum. Bakın dalgın ve düşüncelerin altına bir kere daha düşünmek kartı geldi. Gördünüz mü? Çok düşünüyorum diyor. Bir durumu çok inceliyorum. Bu konuda hatta inan ki titiz davranıyorum. Olması ve olmaması gerekenler üzerinde gerçekten bir muhakeme oluşturdum ve kafamı tamamen buna verdim. Kafamı tamamen bu noktaya odakladım ve şu anda gerçekten bir şeylere bulmaya çalışıyorum. Bir şeyler hakkında çözüm aramaya çalışıyorum. Özellikle sanki kendisi bu zamana kadar çok fazla özgürlük alanlarına düşkünmüş, hayatına karışılsın, hayatına müdahale edilsin istenmemiş, her şeyden elini eteğini çekmiş, kimse bana bulaşmasın istemiş. Ama şimdi şu anda bu konularla ilgili olması veya olmaması gereken konular yüzünden bir gerçekten mahkeme oluşturmuş, bir şeyleri muhakeme ettiğini savunduğu düşünce ve duygu bu. Ve devamında aslında birazcık kaybın nedeni de kendi hayatında düştüğü maddi telaşeler. Yaşadığınız sıkıntılar, yaşadığınız kaoslar biraz daha onun maddi telaşeler yüzünden yaşadığı zorlukla alakalı olduğunu, artık bir şeyleri azat ettiğini, olayları akışa bıraktığını, tutucu davrandığı konularda bir özgürleşmeye gittiğini, salıverdim diyor ya. Hani bu saatten sonra olursa olur, olmazsa olmaz. Bir şeylere kasmak, bir şeylere takılı kalmak gerçekten beni yoruyor dediği gündemi söz konusu. Ha bu tabii ki bu saatten sonra olursa olur, olmazsa olmaz mantığı. Bu ilişki içerisinden ziyade hani maddi alanlara odaklanmak, kariyerine odaklanmak, işine odaklanmak, işte bu konuda aslında olursa olur, olmazsa olmaz var. Yani bir şeylerin altında durmak istemediği, bir şeylere ilişkisine müdahale ettirmek istemediği ve hani düzeliyorsa düzelir, düzelmiyorsa bugün olmaz, yarın düzelir. Sonuçta bu durum yüzünden ben ilişkimi kaybettim. Sonuçta ben bu durum yüzünden aramıza birçok engeller, problemler koydum. Şu anda belki gerçekten bir şeyleri aşabilmemiz eskisinden daha zor. Belki de daha imkansız. Şu anda ben bunlara odaklıyım ve bunları düşünüyorum dediği bir düşünce var. Acı çekiyorum. Ve ben bu sonu istememiştim.
Şu anda gerçekten istenilen bir durumun olmamasından dolayı ruhsal bir tedirginlik ve üzüntü içerisindeyim dediği ve gerçekten sizi yavaş yavaş sanırım ben kaybediyorum. Sanırım bu ilişkide kayıp ve bitişi ben hak ettim. Sen kendini benden geri çektin. Sen bu ilişkide artık beni onaylamıyor ve beni istemiyorsun dediği bir düşünce ve duyguya girmiş olarak kesinlikle gözüküyor. Ve devam ettiğimizde şimdi sizden ortak bir paydada buluşmak istemiş olabilir. Belki beraber ortak bir iş yapmış olabilirsiniz. Ortak bir alanda buluşmak, ortak bir paydada buluşmak istemiş olabilirsiniz. Ama o sürekli bu durumdan kaçtığını, bir şeyleri olduramayacağına inandığında, bir şeylerin altından kalkamayacağına inandığında, sürekli kendini geri aldığını, sürekli kaçtığını ve yanıldığını. Şu anda fark ettim ki diyor, olanı olduğu gibi göremedim. Gerçekten bir şeyleri yansıtamamışım. Gerçekten bir şeyleri yapamamışım. Bu durumda benim canımı çok fazla sıkıyor dediği gündemi söz konusu. Ama hani biraz daha niyetlerinde artık bir şeyleri yapabilmek, bir şeylerin olgunluğunu üstüne alabilmek ve o karamsarlık duygularından, düşüncelerinden sıyrılmak istiyor. Bakın hem karamsarlık var hem düşünce, çok fazla dalgın ve düşünceli olduğu konular var. Bu da onun önünü görmesine çok fazla zorluk çektiğini, çok gerçekten sıkıntılı süreçlerden yaşadığını, geçtiğini, çok aranızda can sıkıcı detayların olduğunu, kaos yaratacak durumların olduğunu, kasırgaların koptuğunu ve şimdi sizin karşınıza ne kadar masayı yumruğunu vurup da olgun bir karakter olarak çıkmayı düşünse de o karamsarlık duygusu bir türlü onun yakasını paçasını bırakmadığını bizlere söylüyor. Yani kendimden emin olsam da artık gerçekten bunu yapabilirim. Gerçekten şunun altından kalkabilirim diyeceğim süreçlerim bile olsa artık düşünüyorum da bu sıkıntılı süreçler, bu birbirimize yaşattıklarımız, bu can sıkıcı gelişmeler birbirimizden bizi soğuttu mu? Veya şu anda karşılık bulamamama itti mi? Sen beni karşılık vermeden artık hani senden artık karşılık bulamayacağım bir sürece mi itti dediği ve bakın karamsarlık, hayal kırıkları, melankolik, burada da bir karamsarlık vardır yine. Üzüntü, çok dalgın ve düşünceli olmak çok fazla bu sabah düşünce ve duygular olarak onu hissiyat olarak ele geçirmiş. Çünkü sürekli size karşı bu kişi zamana bırakmış. Sürekli bir şeyleri ertelemiş, süreci uzatmış, bugünün işini yarına bırakmış. Birçok fırsatı, belki ona sunduğunuz birçok imkanı, birçok fırsatı, birçok şansı kaybetmiş. İşte şimdi bu durum onu da öyle bir karamsarlık içerisine itmiş ki, öyle bir karanlık süreci içerisine itmiş ki, şimdi diyor evet ben masaya yumruğumu vursam da bir an kaçırdım mı onu dediği ve sizi hayatının kaçırılan fırsatı olarak düşünmeye başladığı bir süreçten geçtiğini ve gerçekten sanırım biz kayıp ve bitiş yaşadık. Artık dönüşümüz yok deyip de kendini büyük bir üzüntü içerisine aldı. Duygu ve düşünce gündeminden bu sabah itibariyle geçtiğini bizlere söylüyor canlarım. Peki çok karamsar ama yine bir soralım değil mi? Bakalım. Eylemsellik anlamında bugün ne düşündü diyelim. Çok karamsarlık gündeminde hakim ama bakalım. Eylemsellikle bu karamsarlığı yıkabilecek mi? Çünkü sizden karşılık bulamayacağını, reddedileceğine inandığı bir süreci vardı. Duygu ve düşüncelerde. Peki eylemsellikle ilgili bir çaba, bir emek olacak mı? Elim kolum bağlı. Şu anda kendimi diyor çok fazla eli kolu bağlı hissediyorum. Önümü göremediğim bir süreçteyim. Ve bu durum gerçekten benim üzerimde şu anda çok büyük bir öfke ve kızgınlık çalıştırıyor. Gerçekten elimin kolumun bağlı olması, bir şeyleri oldurmak isteyip de olduramamam, çaba vermem gereken, emek vermem gereken yerlerde o emeğe girememem. Gerçekten öfke ve şu anda bende kızgınlık çalıştırıyor. Kendim eli kolu bağlanmış, gerçekten çok büyük zorluk, çok büyük sıkıntı ve çok büyük bir umutsuzluk içerisinde hissediyorum. Çünkü sana karşı sürekli sıradan bir yaklaşım gerçekleştirdim. Basittim ya. Sana karşı gerçekten çok fazla basit enerjilerle geldim. Bunun çok net farkındayım diyor. Ve fazla beklentilerinden kurtul. Çok fazla bir şey bekleme. Belki demiş olabilirim. Belki istemiş olabilirim. Ama hani bu ilişkiyi ben çok sıradanlaştırdım. Bunu kabul ediyorum dediği bir eylemsellikle ilgili düşüncesi var. Ve şu anda gerçekten büyük bir içe dönüş yaşadığı, yolunu yordamını görmekte, yolunu yordamını çizmekte çok büyük zorluk çektiğini ama bu konuyla ilgili dönüşüme girdiğini, olduğundan başka bir duruma doğru evrilmeye başladı, ruhsal olgunlaşma ve değişime girdi. Hani artık bir dönemin sonuyla birlikte yeni bir dönemin başlangıcı geldi ve bu dönemin sonu artık o çaresiz kaldığı, önünü göremediği, eli kolu bağlı olduğu konularla ilgili bakın somutsal adımlara geçmek olacağını bizlere söylüyor. Yani o durumdan kendini somutsal alanlara doğru evriltmeye başladığı bir süreçten geçtiğini, bu konuyla ilgili büyük bir dönüşümden geçtiğini de bizlere söylüyor canlarım. Çünkü sizin şefkatinize hasret kalmış. Sizin koruyarak sevme durumunuza, sevecen tavır göstermenize, şefkatinize, anaçlığınıza hasret kaldığını söylüyor. Ve bakın yine burada var. Duygu ve düşüncelerde verdiği gibi eylemlerde de gerçekten belki arkanızdan çevirdiği işler, belki başkalarının ağzına bakmak, onu çok büyük bir hayal kırıklığıyla yıprattığını, sona götürdüğünü bizlere de söylüyor.
Ve gündeminde olduğu gibi bir eylemde de adalet var. Yani size karşı adil olmadığını, hayatında ilahi adaletin devreye girdiğini, haksızlığın farkına vardığını ve bu durumun onu çok yıprattığını, çok yorduğunu, şu anda belki de hayatında hiçbir şeyin yolunda ilerleyip gitmediğini ve size ne yaşattıysa bunun karşılığını belki almaya başladığı, hayatında çok zorlu ve sıkıntılı döngülerden, süreçlerden geçtiğini bizlere söylüyor. Şu anda tamamen niyeti ve arzusu kaderini yeniden oluşturmak, kaderini yeniden yazmak ve hayatını buna göre şekillendirmek olduğunu söylüyor. Çünkü bu yaptığı adaletsizlik bakın baskın kartıyla geliyor. Belki uygunsuz ve zamansız bir şekilde yakaladınız. Bir olayın perdesi kalktı. Perde arkasında sizden saklanan olaylarla yüzleştiniz. Bir durum beklenmedik bir şekilde açığa çıktı. İhanetini öğrendiniz, yalanını söylediniz, öğrendiniz, arkanızdan çevirdiği işleri öğrendiniz. Sonuç itibariyle bir şeylerin açığa çıktığını ve size karşı haksızlık yaptığını ama kaderini yeniden inşa edebileceğine inandığını söylüyor. Çünkü siz onun gözünde anaçsınız, ne istediğini bilensiniz, olgun ve evlenilmeye hazır bir kişisiniz. Anne olabilecek veya baba olabilecek, eril dişil ayrımı yok biliyorsunuz, bir kişisiniz. Siz de o olgunluğu, siz de o şefkati görüyor ve bakın somut bir adımla hiç beklemediğin anda, hiç beklemediğin bir şekilde sana bir şeyleri sunmak istiyorum dediği ve birli vade içerisinde bir gün, bir hafta, bir ay, ayın 1'i, 11'i, 21'i, 31'i, bir saat sonra belki bir somut adımla geleceğini ve bir şeyleri toparlayabilmek için çok da umutsuz olsa da en azından o dönüşümünü tamamlamak, aradaki o sıradanlık enerjilerinden sıyrılabilmek için bu adımı atacağını sizlere söylüyor canlarım. Evet, bugünkü eylemsellik olarak da gündeminde bunlar hakimmiş. Evet canlarım, bugünlük de benden bu kadar. Aldık kabul ettik diyelim. Kanalımın bütün abonelerine, videomu beğenen bütün gönül dostlarıma şifa olsun, öyle de oldu. Dediğim gibi Tarot'ta bir kampanya yaptık. Bu kampanyamız için asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Her zaman söylediğim gibi kampanyalı bakımlarımızda bekleme süreciniz çok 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 daha uzun. Bunu bilerek lütfen göz önüne alın. Ama ben beklemek istemiyorum diyenler de tabii ki güncel fiyatlarımızdan, güncel tarifelerimizden aynı standartlarda randevularını oluşturabilirler. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah daha güzel şartlarda, daha güzel imkanlarla tekrar görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Vallahi ben de bilmiyorum. Celal abi.